Neredeyse tüm tüccarların ticaretlerinde kullandığı şaşırtıcı para akışı endeksi göstergesini duymuş olabilirsiniz. Bu yapay zeka çağı ve eski para akışı endeksi göstergesi artık hesaplamaları için yapay zeka ve makine öğrenimini kullanan yeni ve daha iyi bir sürümle değiştirildi. Bu göstergenin nasıl kullanılacağını ayrıntılı olarak açıklayacağım ve ayrıca videonun ilerleyen bölümlerinde bu göstergeyi kullanarak eksiksiz bir strateji açıklayacağım. Öyleyse hiç zaman kaybetmeyelim ve ticaret görünümü grafiğimizi açalım. İşlem görünümündeyim ve göstergelerimizi ayarlamayı bitirdiğimizde işlem grafiğimiz böyle görünecek. Göstergeleri grafikten hızlıca kaldıracağım, böylece bu göstergelerin tüm ayarlarını en baştan açıklayabilirim. Bu arada, bu stratejiyi açıklamak için bir Bitcoin grafiğinde 5 dakikalık bir zaman dilimi kullanacağım. Bu süper doğru gösterge, 1 dakikalık, 5 dakikalık ve 15 dakikalık zaman dilimlerinde bir cazibe gibi çalışır. Bu harika göstergeyi ticaret grafiğimize eklemek için öncelikle göstergeler sekmesine tıklayacağız. Ardından, AI uyarlanabilir para akışı endeksini arayacağız. Bundan sonra Algo Alfa tarafından yazılan bu göstergeyi ticaret grafiğimize ekleyeceğiz. Yani bu gösterge, grafiğe ilk eklediğinizde böyle görünüyor. Gördüğünüz gibi buraya grafiğin altına eklendi. Bu gösterge, makine öğrenimi algoritmasına dayalı olarak oluşturulmuştur. Bilmiyorsanız, makine öğrenimi, insanların öğrenme şeklini taklit etmek ve doğruluğunu kademeli olarak geliştirmek için veri ve algoritmaların kullanımına odaklanan bir yapay zeka ve bilgisayar bilimi dalıdır. Bu gösterge, K kümeleme anlamına gelen özel bir algoritma kullanır. Bunu geleneksel para akışı endeksi analiziyle birleştirerek piyasa koşullarına uyarlanabilir hale getirir. Bu göstergeye yakından bakarsak, merkez çizgisinin üstünde ve altında salınan bir histogramımız olduğunu görebiliriz. Merkez çizgisi 50 değerine ayarlanmıştır. Histogram 50'nin üzerinde olduğunda, tıpkı burada olduğu gibi, rengi yeşile döner. Bu bize daha fazla yukarı yönlü momentuma sahip olduğumuzu söyler. Ve benzer şekilde, burada olduğu gibi 50'nin altında olduğunda, rengini kırmızıya çevirir. Bu da daha büyük bir aşağı yönlü momentuma sahip olduğumuzu gösterir. Ancak bu göstergeden elde ettiğimiz tek şey bu değil, bizim için çok değerli olan daha fazla ayrıntı sağlıyor. Bu arada, fiyatları kendiniz analiz etmek istemiyorsanız, ücretsiz Telegram grubuma katılabilirsiniz. Burada açtığım alım ve satım pozisyonlarını günlük olarak paylaşıyorum. Bağlantı bu videonun altındaki açıklamada yer alıyor. Bu göstergede fark etmiş olabileceğiniz bir başka şey de bu artı ve eksi işaretleri ve ayrıca sıfırlardır. Bu göstergede bir artı işareti gösterdiğimizde, bize fiyatın ilerlediğini söyler. Ve bu göstergede eksi işaretleri gösterildiğinde, bunun gibi, bize fiyatın düştüğünü söyler.
Son olarak, gösterge bunun gibi sıfır rakamlarını gösterdiğinde, bu, düz bir piyasamız olduğu ve fiyatın çok küçük bir aralıkta hareket ettiği anlamına gelir. Bu göstergenin mükemmel bir özelliğidir. Dolayısıyla, bu işaretler piyasadaki kısa vadeli eğilimi göstererek bize yardımcı olur ve bir alım veya satım pozisyonu açma kararımızı daha da doğrulayarak bize yardımcı olur. Bundan sonra, burada bu iki yatay çizgiye sahip olduğumuzu görebiliriz. Bu çizgiler piyasadaki aşırı alım ve aşırı satım koşullarında bize yardımcı olur. Bu aşırı satım seviyesidir ve buradaki de aşırı alım seviyesidir. Bu göstergede fark etmiş olabileceğiniz bir başka şey de bu alım ve satım sinyalleridir. Bunlar az önce açıkladığım bu iki çizgiye dayanmaktadır. Histogram çizginin üzerine çıktığında ve daha sonra burada olduğu gibi çizginin altına geri döndüğünde, bu kırmızı üçgenlerle temsil edilen bir satış sinyali gösterir. Histogram aşırı satım seviyesinin altına indiğinde ve ardından burada olduğu gibi çizginin üzerine çıktığında, gösterge, bu yeşil üçgenlerle temsil edilen satın alma sinyallerini gösterir. Ancak lütfen yalnızca bu al ve sat sinyallerine güvenmeyin çünkü aşırı alım ve aşırı satım koşulları kavramına aşina iseniz, bu sinyallerin çoğunun alım-satım için uygun olmadığını bilirsiniz. Artık bu gösterge hakkında iyi bir anlayışa sahip olabileceğinize göre, bu göstergeyi kullanarak harika bir stratejiden geçelim. Daha önce de söylediğim gibi, bu strateji 1 dakikadan 15 dakikaya kadar olan zaman dilimleri için uygundur. Bu göstergeyi kullanmamızın ana nedeni, piyasada paranın ne zaman aktığını bilmektir. Böylece bundan yararlanabilir ve bir ticarete girebiliriz. Şimdi stratejimizin ikinci göstergesini grafiğe ekleyelim. Bütün gün göstergeleri izlemek için zamanınız yoksa, günlük ticaret sinyalleri için ücretsiz Telegram grubumuza katılın. Bağlantı açıklamada. Bu göstergeyi eklemek için göstergeler sekmesini tekrar açacağız. Andean osilatörünü arayacağız ve sonra Alex Grover tarafından oluşturulan bunu ekleyin. Bu gösterge, trend olan ve olmayan pazar konusunda bize yardımcı olabilecek çok güçlü bir göstergedir. Kırmızı çizgi turuncu çizginin üzerinde hareket ettiğinde, piyasanın aşağı doğru eğilim gösterdiğini gösterir. Burada vurgulanan bu örnekte görebileceğimiz gibi. Ve yeşil çizgi turuncu çizginin üzerinde hareket ettiğinde, tıpkı burada olduğu gibi, piyasanın yükseliş eğiliminde olduğunu gösterir. Turuncu çizgi burada olduğu gibi hem kırmızı hem de yeşil çizgilerin üzerinde ise, düz bir piyasaya işaret eder. Kırmızı çizgi kesiştiğinde ve turuncu çizginin üzerine çıktığında, bu bir satış sinyali olarak kabul edilir. Ve yeşil renkli çizgi turuncu çizgiyi geçtiğinde ve üzerinde kapandığında, bu bir satın alma sinyali olarak kabul edilir. Şimdi bu stratejiyi kullanarak alım-satım işlemlerine girmek için tüm kuralları gözden geçirelim.
Dolayısıyla, bir alım-satım işleminin geçerli olması için, öncelikle ENT osilatörünün bize bir satın alma sinyali vermesini bekleyeceğiz. Ve zaten biliyoruz ki, yeşil renkli çizgi turuncu çizginin üzerinden geçtiğinde ve kapandığında, bu bir satın alma sinyali olarak kabul edilir. Daha sonra bu sinyali para akışı endeksimiz AI göstergesi yardımıyla teyit edeceğiz. Ve bir satın alma sinyalinin geçerli olması için histogramın aşırı alım seviyesinin altında olması veya basitçe bu belirtilen seviyenin altında olması gerekir. Dolayısıyla, bu iki kural onaylanırsa bir alım ticareti açabiliriz. Bu yüzden burada hızlı bir şekilde bir alım ticareti açacağım. Bu strateji için durdurma kaybı, önceki düşük salınımın altına yerleştirilecektir. Bu stratejinin inanılmaz bir potansiyeli var. Ve öğrenmesi de çok kolay. Kar alma hedefini 1,5 olarak veya hesap boyutunuza en uygun başka bir hedef olarak belirleyebilirsiniz. Şimdi başka bir alım-satım örneği bulabilir miyiz görelim. Burada yeşil çizginin turuncu çizginin üzerinden geçerek bize bir satın alma sinyali verdiğini görebiliriz. Ve bu sinyal, histogram aşırı alım seviyesinin altında olduğu için ana göstergemiz tarafından onaylanır. Böylece burada bir alım ticareti açabiliriz. Açıkladığım para yönetimi kurallarını kullanabilir veya ticaret tarzınıza göre başka herhangi birini kullanabilirsiniz. Günde 3 kez bunun gibi sinyaller mi istiyorsunuz? O zaman ücretsiz alım ve satım sinyalleri için Telegram grubumuza katılın. Umarım bu stratejiyi kullanarak bir alım ticaretine girme kurallarını anlamışsınızdır. Şimdi bu iki göstergeyi kullanarak bir satış ticareti açma kurallarını gözden geçirelim. Dolayısıyla, satış ticareti için kurallar, bir alım ticaretinin kurallarının tam tersidir. Öncelikle Andean osilatörünün bize bir satış sinyali vermesini bekleyeceğiz. Kırmızı çizgi turuncu çizgiyi geçtiğinde ve üzerinde hareket ettiğinde, bunun bir satış sinyali olarak kabul edildiğini biliyoruz. Bir sonraki adım bu satış sinyalini doğrulamak olacaktır. Bunun için AI para akışı endeksi gösterge histogramının tıpkı burada olduğu gibi aşırı satım seviyesinin üzerinde olmasını istiyoruz. Dolayısıyla, bu kuralların her ikisi de onaylanırsa, bir satış ticareti açabiliriz. Bir satış ticareti açtıktan sonra, stop loss'ımızı son dalgalanmada yüksek olarak ayarlayabiliriz. Lütfen bu strateji hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar bölümünde paylaşmaktan çekinmeyin. Ayrıca, bu stratejiyi canlı ticaretinizde kullanmadan önce test ettiğinizden emin olun. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.